Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Aslan. Kral oyuncu Ali Aslan daha doğrusu. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynayacağız. Karneleriniz nasıl geldi? Takdir mi aldınız? Teşekkür mü aldınız? Onur belgesi mi aldınız? Yoksa işte adını söyleyemediğimiz belge mi aldınız? FC Mobile. Okuldan gönderme belgesi mi yoksa? Kibarcası bu. Söylersem çünkü rating var. 98 şeye oyna diyorum. En son antrenman yapalım hadi sana. Velf. Şu an bayağı iyi. Şu 98'lik Rodrigo. 95 ratingim valla. Gerçekten iyi. Rating. Bu arada arkadaşlar UEFA videomu da izlemeyi unutmayın. UEFA adı işte UEFA FC Mobile güncelleme yapmıştım. Onu test etmiştim. Çok iyiydi. Ve ilk maçımıza geçiyorum. Beşiktaşlı birisi çıktı. Bir Antep aldık. Çünkü benim şehrim Antep arkadaşlar. Yani Beşiktaş. Beşiktaş seçmediği için. Ter Stegen kalede, onların kalesinde Lopez. Oy, onlar da güçlü. 95. Onlar 91 var. Bro Bey, Bro Bey, Bro. Rodrigo'ymuş, tamam Rodrigo'ymuş işte neyse. Hayır abi, hayır, hayır, hayır. Ferlan. Beşiktaş siyahlılar kullanıyor. Bro Bey, Bro. Bro Bey, Bro, Bro Bey. Bro.
Ay ben senin vereceğin yere sıçayım ya. Senin vereceğin yere sıçayım ben ya. Dur. Dur abi. Dur. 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 Dur abi dur. Dur abi dur. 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 Hadi hadi. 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 Kayacaksın şimdi lan. Güldü babam gülelim eyvallah. Güldü babam gülelim eyvallah. Ben Güzel müzik daha var. Lan. Lan. Dante ne yapıyorsun Dante? Aslanım. Ne yapıyorsun Dante? Ne yapıyorsun aslanım be? Ya. Lan. Eski kalecim Oblak'tı. O hesabımı da hesabımdı. Ama o telefon gittiğinde yani o hesap silindi. O da 91 geldi. Aynı bu arkadaşımız gibi. Bu arkadaş da 91 ratingmiş. Ha. Lan oğlum niye ara kaybediyoruz ya? Bu çok kötü. Hayır ben senin Michael Mor mıdır nedir? Michael Morano ya. 4 dakika verdi hakem. Bitir hocam. Bitir hocam. Bitir. Oh canıma değsin. 0-0. Abdullah'la Ali Aslan. Güldü babam gülelim. Eyvallah. Hayır. Akkay lan. Nerede? Vinicius Junior.
Oh Sancho, Sancho ne yapıyorsun be? Yani kızmayacağım sana da, sen bazen çok gol atıyorsun. Dante atamadığı için ona kızdım. Yüksek de adamın ratingi var, atamıyor. Ben de bilmiyorum ki. Abi. Oha Dante. Dante. Verdi pası Reyus'a. Mikel Merino. Bro Bey yapma be Bro Bey. Bro Bey'e de kızmak istemiyorum. O da bazen çok gol atıyor. Modric. Reyus. Bro Bey. Mikel Morano. Oha ya. Oha ya. He onlara bize ver, onlara verme. Bu ya. Böyle hakemim ben ya. Oh. Oh be. Ter Stegen. Ter Stegen Dante verdi. Bişçik, bişçik, bisik. Yeter lan. Yeter oğlum, yeter. Yeter. Dybala. Bisçik. Bir şey yana. Aha. Bisçik bu arada bence bu maçın Reşuş'la Bisçik en iyi oynayanı, bir de Mikel Morano fena değil işte. O şutu atsaydı, hemen atsaydık şöyle. O şutu. Oha ya. Modric ne yapıyorsun oğlum ya? Ergo fırlatacağım, döveceğim lan. Duyu. Hayır, hayır. Hayır. Yeter lan. Jesus. Modric. Ya. Modric. Ya. Yeter abi ya. Çattık abi ya.